Evet, merhabalar. Birey kurumlarının yapmış olduğu T Y T altı kimya e, soru çözümleri için e, videomuza hoş geldiniz. Bir deney için öğrencileri ile laboratuvara giren kimya öğretmeni öğrencisinden çözelti hazırlamak için Erlen, çözelt, çözeltisi hazırlamak için Erlenmeyer, titrasyon işlemi için büret, çözelti aktarmak için pipet, ısıtma işlemi için cam balon, ayırma, ayrıştırma işlemi için de ayırma hunisinin getirilmesini istemiş. Buna göre bu öğrencinin getirdiği malzemelerden hangileri yanlıştır diyor. Birincisi Erlenmeyer. Ee, eğer böyle bir boğumlu, kısa bir boğumlu olup e, aşağı doğru bir cam malzemenin şekli e, Erlenmeyer'dir. Erlenmeyer. İkincisi bürettir. Titrasyonda kullanılan camdan yapılmış musluklu bir e, malzemedir, bürettir. Üçüncüsü e, sıvı aktarmak için kullanılan dereceli e, yani dereceye sahip olan pipetlerdir. Pipetler. Dördüncüsü ise çözelti hazırlamak için kullanılan balon jojedir. Balon joje. Beşincisi ise ayırma hunisidir. Ayırma e, hunisi değil, normal hunidir. Evet, burada ayırma hunisi, ayırma hunisi e, camdan yapılmış, camdan yapılmış ve musluk olan şöyle bir boğumlu bir camdan yapılmış malzemedir. Musluk olan genellikle sıvı sıvı heterojen karışımları emülsiyon için yapmak için gerekli olan bir malzemedir. Cam balon ise genellikle damıtma, destilasyon sırasında kullanılan e, biraz balon jojeye benzeyen, yalnız ağız kısmı biraz daha balon jojeye göre e, nedir? Kısadır ve e, boğumlu kısmı yuvarlak bir şeklinde olan camdan yapılmış bir kap. Altı düz değildir. E, yuvarlaktır. Genellikle damıtma işleminde kullanılır. E, dört numaralı balon joje ise çözelti hazırlamak için kullanılan altı düzdür. E, ve belirli bir e, çizgiye olan, yani belli bir hacimde bulunan çözelti hazırlamak için ve saklamak için kullanılan bir camdan yapılmış malzeme. Bu noktada dört numaralı ve beş numaralı malzemeler öğrenci tarafından yanlış getirilen malzemeler olacak. Yani cevabımız E seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda bir atom e, sorusu. Bir X atomu ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. E, bu atomun fosfor on beş otuz bir yani proton sayısı ve kütle numarası verilen fosfor otuz beş otuz bir ile izoton olduğunu söylemiş. Siyanür iyonu ile eşit sayıda elektron içerdiğini söylemiş. Buna göre X atomu, yani nötr durumdaki X atomu için hangileri doğrudur? Ve parantez içerisinde karbonun proton sayısı ve azotun proton sayısını vermiş. O zaman X elementinin e, fosfor otuz bir ile izoton ise nötron sayıları aynı demektir. O zaman fosforun nötron sayısı otuz bir kütle numarasından, on beş proton sayısını çıkarırsak nötron sayısını buluruz. O da on altı. O zaman X'in nötron sayısı on altı. Hemen yerine yazalım. Siyanür iyonu ile eşit sayıda elektron içerdiğini söylemiş. O zaman siyanürün e, elektron alsa da atomlar verse de toplam proton sayısına bakalım. Proton sayısı değişmeyecek çünkü elektron alışverişlerinde. E, iyonda bir e, mol karbon olduğu için karbonun da atom numarası altı, yani proton sayısı artı. Azottan da bir, bir tane var. O yüzden onun da proton sayısı yedi eşittir on üç olacaktı. Yalnız iyon bir elektron aldığı için artı bir elektron aldığında toplam elektron sayısı diyeceğiz. Çünkü toplam proton toplam elektron sayısına eşit olduğundan nötr olur. Bu e, iyon bir elektron aldığı için bir elektron daha ilave edeceğiz. O zaman elektron sayısı on dört olmuş olacak. O zaman X'in elektron sayısı aynı olduğu için e, nötr durum atom ifade ettiğinden on dört tane elektronu varsa on dört tane de protonu var diyoruz X elementi için. Evet, X'in bütün bilgilerini bulduk. O zaman birincisinden bakalım. Birinci yargıda temel haldeki elektron diziliminde son katmanı dört elektron içerir. Elektron nötr durumdaki proton elektron sayısına eşit olduğu için protona ve nötrona göre açmak da doğrudur. Birinci katmanda iki elektron, ikinci katmanda sekiz ve dördüncü kat, üçüncü katmanda dört elektron olacaktır. Ve son elektron diziliminde son katmanında dört elektron içerir demesi doğru bir ifadedir. E, silisyum otuz ile e, atomu ile izotoptur demiş. Bakalım X elementinin on dört tane protonu var. on altı tane de e, nötron sayısına karşılık kütle numarası ikisinin toplamından ne olacaktır? otuz olacaktır. O yüzden kütle numarası X elementi ile silisyum X elementinin kütle numarası aynı olduğundan izotop olamaz. Çünkü izotop atomlarının proton sayıları aynı, nötron sayıları farklıdır. Bundan dolayı nötron sayıları farklı olduğu için kütle numaraları da farklı olmalı. O yüzden kütle numaraları aynı olduğundan dolayı izotop diyemeyiz. İkinci yargımız doğru, yanlış. Periyodik sistemde e, X elementi üçüncü periyot dört A grubu olduğunu e, söylemiş. Bakalım. üç katman gittik. O zaman katman sayısı periyodu veriyordu. O zaman üçüncü periyot ne elementi? E, X dört A grubu elementi olacaktır. Çünkü dört değerlik elektron sayısı helyum hariç son katmandaki elektron sayıları e, periyodik cetvelde grup numarasını verir ki bunlar A grubu elementleri için geçerlidir. O zaman üçüncü periyot dört A grubu elementi diyeceğiz ve İUPAC sistemine göre dört A grubu elementleri dördüncü grup olarak tekrar e, numaralandırıldı. O yüzden üçüncü e, yargımız doğrudur.
Lewis nokta yapısında gösteriminde iki çift ortaklanmış elektron çifti içerir diyor. İki çift ortaklanmış. Şimdi X elementi son katman dört olup dört A grubu olduğundan X elementinin etrafında değerlik elektron sayısı kadar yani dört tane elektron yerleştireceğiz ve ilk elektronlar tek tek yerleştirilir. İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. O zaman X'in etrafında dört tane serbest elektron e, şeklinde birer tane vardır. Çift yoktur. O yüzden cevabımız bir ve üç olacak. onuncu sorumuz bir kimya e, maddenin hallerinden gelmiş bir soru. E, bu da L N G'den e, gelmiş bir soru. Sıvılaştırılmış natural gazın yani L N G'nin yaklaşık yüzde doksanı C H dört gazı oluşturmuş. Yaklaşık e, yüz altmış üç santigrat derece kadar soğutulan doğal gazı sıvılaşır. E, buna göre C H dört gazı ile aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Evet, şıklara baktığımızda hem kimyasal türler arası etkileşim hem de maddenin hallerini bir arada sorulan bir soru. C H dört ile ilgili bilgilerimiz var. C H dört molekülleri apolardır demiş. E, C H dört molekülünü şöyle yapacak olursak merkezde karbon ve karbon dört A grubu altı numaralı olduğu için dört A grubu karbonun etrafında dört tane e, eşleşmemiş elektronları olacaktır. Hidrojenin de proton sayısı bir ve bir A grubu olduğu için hidrojen oktet tamamlayabilmesi için karbonun boştaki elektronlarıyla ne yapacaktır? E, oktet tamamlamak için karbonun e, boştaki elektronlarıyla ortaklaşa elektronlarını kullanacaktır. Aynı şekilde diğer üç hidrojen de karbonun her bir hidrojen ortaklaşa elektronlarını ne yapacaktır? Kullanacaktır ve bu şekilde karbon e, etrafını hidrojenin de elektronlarını ortaklaşa kullandığı için iki, dört, altı, sekiz yapıp oktet kuralına uymuş olacak. Hidrojen de dubletini yapmış oldu. Molekül apolardır. Evet, merkez atomun üzerinde serbest elektron çifti olmadığından ve merkez atoma bağlı hidrojenler aynı grup olduğundan yük yoğunluğu her yerde eşit dağılacaktır ve molekül apolar olacaktır. B şıkkına baktığımızda molekülünde ortaklaşmış dört çift elektron içerir. Evet, molekülde ortaklaşmış bir, iki, yani her bir bağda kaç elektron vardır? iki elektron ve bir, iki, üç, dört tane ortaklanmış elektron çifti bulunacaktır. O yüzden Bursa'da doğrudur. L N G halindeki molekülleri arasında yalnız indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. Yani London etkileşimleri vardır demesi doğrudur. Çünkü A şıkkında C H dört molekülünün apolar olduğunu söylemiştik. Apolar moleküller arasında e, sadece London kuvvetleri yani apolar moleküller eşittir indüklenmiş dipolde diyoruz. O yüzden Ceyhan'da doğru bir seçenektir. Denizli'ye baktığımızda atomları arasında polar kovalent bağ vardır. Evet, karbon farklı bir ametal, hidrojen de farklı bir ametal. O yüzden şu karbon ile hidrojen arasında oluşan dört tane bağın karakteri Pola, apola, e, polar kovalent bağdır. Polar kovalent bağ karakteri taşır dört tanesi. O yüzden D seçeneği de doğrudur. E seçeneğine baktığımızda L N G halinin bir molünü gaz haline dönüştürmek için gereken enerji kırk kilojül bölü molden büyüktür. Gaz haline dönüştürmek için diyor. O zaman C H dört sıvısını C H dört gazına çevirmek için e, bir enerji ihtiyacımız var. Yalnız bu enerji kırk kilojül bölü molden büyük değildir, küçüktür. Çünkü gazdan sıvıya ya da sıvıdan gaza geçmesi fiziksel bir olaydır ve fiziksel bir olayda genellikle molekül arasındaki etkileşim, yani enerji etkileşimi kırk kilojül molden daha küçük olması gerekir ki onlara fiziksel olaylar diyebilelim. Ama tabii ki genellikle e, olur e, söylememizin sebebi bazı durumlar istisnai durumlar olabiliyor, özellikle suda. Bu noktada enerji kırk kilojülden nedir? Küçük olması gerekir, büyük olamaz. O yüzden cevabımız E seçeneği olacaktı. Evet, bir viskozite sorusu. E, şekildeki bürette yirmi beş derece ve e, yirmi beş derecede saf X, Y, Z sıvıları bulunmaktadır. Büretlerin muslukları aynı anda açılıp bir süre sonra e, aynı anda kapatıldığında büretlerden boşalan sıvıların hacimleri eşit olduğu belirtilmiş. Buna göre aynı sıcaklıkta X, Y, Z sıvıları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi büretlerdeki X'lerin durumların, X, Y, Z sıvılarının durumlarına baktığımızda X'in sıvı yüksekliği, X'in sıvı yüksekliği Y ve Z'nin sıvı yüksekliğinden nedir? Büyüktür. Ee, bundan dolayı musluğun üzerine etkiyen basınç X'te daha fazla. Buradaki viskoziteyi basınçla ilişkilendirmiş soruda. Ee, normalde e, viskozitesinin, viskozitenin e, basınçla ilgili kimyada anlatılması pek duyulmaz. Yalnız burada basıncı et, e, düşün, düşünülmüş. Bu noktada X'in şu musluk üzerine yapmış olduğu basınç e, fazla olmasına rağmen, fazla olmasına rağmen yüksekliğinden dolayı e, musluk açıldıktan sonra eşit miktarlarda hacimlerinin e, oluşması buradaki X'in viskozitesinin e, daha büyük olduğunu gösterir. Daha sonra Z'nin viskozitesi büyüktür. Çünkü Z'nin sıvı yüksekliği Y'den daha büyük. Daha sonra viskozitesi en küçük olan Y şeklinde sıralayabiliriz. O zaman viskozite sırası nedir? X büyük, Y büyük, Z şeklinde olacaktır. Ve X sıvısının viskozitesi en büyük demesi Adana'nın doğru olduğunu ifade eder. Y sıvısı Z sıvısına göre daha akıcıdır. Viskozitesinin tersi nedir? Akıcılıktır. O zaman Y sıvısı Z'ye göre daha akıcıdır. Bursa yanlıştır. Y'nin tanecikler arasındaki çekim kuvveti X'inkinden büyüktür. E, viskozitesi büyük olanın çekim kuvveti tanecikler arasındaki de büyüktür. O yüzden e, X büyük Y olması gerekiyordu.
Sıvılar eşit hacimde alınıp deney aynı şekilde tekrarlanırsa büretlerde kalan e, sıvı miktarı en fazla Y sıvısı değil en fazla X sıvısı olur. Çünkü X'in akıcılığı çok düşüktür. O yüzden daha az akacaktır ve Y X miktarından daha fazla kalacaktır. O yüzden Denizli yanlış bir seçenektir. Y ve Z sıvılarının viskoziteleri eşit değildir. X, Z, Y ilişkisi olduğunu zaten bulmuştuk. Evet, gelelim on ikinci sorumuza. on ikinci sorumuzda bir asit baz sorusu. yirmi beş derecede hazırlanmış kırk gram sulu, kırk gram suru, sulu sodyum hidroksit çözeltisi demiş. kırk gram sulu sodyum hidroksit çözeltisi. on altı, on dokuz nokta altı gram e, sülfürik asit içeren sulu çözeltiye ilave edildiğinde sodyum hidroksit ve sülfürik asit arasında artansız tepkime gerçekleşiyor. Demek ki asit ve bazımızın ikisi de bitiyor. Buna göre sodyum hidroksit çözeltisinin kütlece yüzdesi, şimdi elimizde seksen gram sulu çözelti var. Dikkat edelim buna. Bu sulu çözelti. Sodyum hidroksitin miktarı değil. Su ile sodyum hidroksitin toplam miktarı çözelti miktarını vermiş. Yalnız on altı nokta dokuz gram da sülfürik asit miktarı. O zaman ne yapacağız? Sülfürik asit miktarına ve sodyum hidroksitin tepkimesini yazacağız. Asit artı baz tepkimesi, yani sodyum hidroksit artı sülfürik asit tepkimeye girdiğinde asit baz tepkimeleri nedir? Tuz ve su oluşacaktır. Tuzumuz sodyum sülfat tuzu artı e, su oluşacak ve reaksiyonu denkleştirdiğimizde iki mol sodyum iyonu çıktığı için iki mol sodyum hidroksit tepkimeye girecektir. E, bu noktada suyun baş katsayısı da iki olacaktır. Ve bu şu demektir: iki mol sodyum hidroksit tepkimesi için artansız gerçekleşmesi için bir mol sülfürik asit gerekiyor demektir. Şimdi sülfürik asitin miktarını vermiş. O zaman sülfürik asitin mol sayısını on dokuz nokta altı gramı M A'sına bölecek olursak M A'yı da zaten molekül ağırlığını e, vermiş parantez içerisinde doksan sekiz. Buradan reaksiyona giren e, sülfürik asit miktarı sıfır nokta iki mol olduğu e, gözüküyor. O zaman sıfır nokta iki mol sülfürik asit için artansız ne gerçekleşmesi için ne kadar hidroksit e, gerekir? Yani sodyum hidroksit. Buradan da doğru orantıdan sıfır nokta dört mol sodyum hidroksit tepkimeye girmeli. Peki sodyum hidroksitin mol sayısını bulduk. Yani çözeltideki girmesi gereken sodyum hidroksitin mol sayısını bulduk. O zaman sodyum hidroksitin mol sayısını molekül ağırlığıyla çarpacak olursak çözeltideki madde miktarını bulmuş oluruz. O da on altı gram olacaktır. Çözelti miktarımız ne kadardı? seksen gramdı. O zaman kütlece yüzdeye geçecek olursak kütlece yüzde eşittir. Çözünen madde miktarı sodyumun on altı gram, çözelti miktarı seksen gram çarpı yüz dediğimizde buradan yüzde yirmi gelecektir. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır.
Evet, on üçüncü sorumuza geldiğimizde bir karışım sorusu sorulmuş. Saf X, Y, Z maddeleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. X maddesi molekülleri apolar olan yirmi beş derecede katı bir madde. Karışım dedim ama e, ne, ne sormuş aynı zamanda? Karışımla e, kimyasal tolerans etkileşimi birlikte sorulmuş bir soru. Evet, X maddesi moleküler, molekülleri apolar olduğunu ve yirmi beş derecede bir katı olduğunu söylenmiş. Y maddesi suda iyi çözünen e, ve kaynama noktası saf sudan büyük olan bir sıvı olduğunu söylemiş. E, Z maddesi molekülleri apolar olan ve yirmi beş derecede yoğunluğu sudan küçük olan bir sıvı olduğunu söylemiş. Şimdi burada gördüğünüz, gördüğümüz üzere yine su üzerinden gidiyoruz. Su nedir? Bir polar maddedir B şıkkında. Polar madde e, olup e, Y ile kaynama noktası saf e, Y ile iyi bir çözünen karışım oluşturabiliyorsa o zaman Y de bir polar molekül diyebiliriz. E, bu noktada şıklara bakacak olursak X'in sulu ile yanlışı arıyoruz. X'in su ile oluşturduğu karışım heterojen yapılı olup süzme yöntemi ile ayrıştırılabilir. E, su polar demiştik. E, X maddesi de apolar bir maddedir. O zaman e, suyun içerisine X maddesini attığımızdaki katı olduğunda söylemiş. O zaman su molekülleri içerisinde X maddesi ne yapacaktır? Çökecektir ve çökme olduğundan dolayı katı artı sıvı süspansiyon e, denilen bir karışım oluşturacaktır. Ve süspansiyon e, karışımları süzme yöntemi ile ayrıştırılabilen e, karışımlardır deyip A şıkkı doğrudur. B şıkkına baktığımızda Y'nin su ile oluşturduğu karışım ayrımsal damıtma yöntemi ile ayrıştırılırsa toplama kabında ilk önce Y sıvısı toplanır demiş. Şimdi zaten ayrımsal damıtma yöntemi kullanabilmek için sıvı sıvı homojen karışım olması gerekir. Ki zaten e, şu ikinci yargıda Y'nin polar, e, suyun da polar olduğunu söyleyip iyi çözünen bir karışım olduğunu zaten söylenmiş. Ama Y'nin kaynama noktası X'in kaynama noktasından büyük olduğu belirtiliyor. Bu noktada ayrımsal damıtma işleminde ilk önce kaynama noktası küçük olan madde toplanır. Ee, bu noktada e, Y, Y su pardon Y sudan büyük olduğu için kaynama noktası, o zaman ilk önce su molekülleri damıtma yönteminden ayrılacaktır toplama kabında. O yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. İlk önce su molekülleri ayrılır. Çünkü kaynama noktası küçük olan e, prensibine göre e, ilk önce madde ne yapacaktır? Ayrılacaktır ayrımsal damıtma işleminde.
Z'nin su ile oluşturduğu karışım heterojen yapılıdır. Evet, Z'nin e, bir sıvı olduğunu söylenmişti ve molekülleri apolardı. Polar moleküllerde heterojen yapılı bir e, durum söz konusu olur. E, hatta sıvı sıvı e, nedir? Emülsiyon karışımları elde edilir. X'in su ile oluşturduğu karışım süspansiyondur. Evet, zaten Adana şıkkında bunu söylemiştik. E, Z'nin su ile oluşturduğu karışım ayırma hunisi ile ayrıştırılırsa ayırma hunisinden önce su ayrışır demesi doğru. Çünkü e, Ceyhan seçeneğinde Z ile oluşturduğu karışım heterojen yapılı olup sıvı sıvı emülsiyon e, oluşturacaktır. O yüzden sıvı sıvı emülsiyon karışımlarını ayırma hunisine attığımızda yoğunluğu küçük olan ne olacaktır? Aşağıda birikecektir ki zaten Z maddesinin yoğunluğunun e, sudan küçük olduğunu söylemiş. O zaman Z sıvısı aşağıda, su sıvısı da ne olacaktır? Yukarıda olacaktır. Ve bu şekilde ayırma hunisinin musluğunu açtığımızda öz kütlesi küçük olan Z ilk önce ayrışacaktır ortamdan. O yüzden Edirne doğru bir seçenekti. on dördüncü sorumuza baktığımızda on dördüncü ve son sorumuza aşağıdaki özelliklerden hangisi sabunlar için yanlış, deterjanlar için doğrudur? Hem sabun hem deterjan hem hidrofil e, yani suyu seven hem de hidrofob yani suyu e, sevmeyen kısımları içerir. Her ikisi için ortak özelliktir. Ceyhan'a baktığımızda sert sulardaki iyonlarla çökelek oluşturmadan temizleme özelliğini devam ettirme sadece deterjanlar için geçerlidir. Çünkü deterjanlar e, petrol türevi üretilen bir malzemedir ve bu noktada üretilirken suda e, sertliğe sebep olan kalsiyum iyonlarının ve magnezyum iyonlarına rağmen e, bu iyonlarına bulundurmasına rağmen üretilme sırasında sertlik gidericiler kullanıldığından deterjanlar sert sularda temizleme özelliği kaybolmaz. Yalnız sabunlar yağ asitlerinden e, ve sodyum hidroksit gibi kuvvetli bazların tepkimelerinden elde edilen bir e, organik maddedir. Ve bu noktada e, yani organik bir madde derken organik kökenli bir madde oluşur. Bu noktada e, sabunlar sert sularda sert sularda temizleme özelliği yani köpürme özelliği kaybolur. Çünkü sabunlar sert sulardaki magnezyum ve kalsiyum ile çökelek oluşturur. Bu yüzden sert sularda temizleme özelliği kaybolur sabunların. O yüzden cevabımız C seçeneği olacaktı. Yağ asitlerinden elde e, edilme sabunlar için doğrudur. E, deterjanlar için yanlıştır. O yüzden Denizli'de doğrudur. Daha az çevre kirliliği oluşturma sabunlar için doğrudur. E, deterjanlar için nedir? E, deterjanlar için de yanlış bir e, ifade değildir. Deterjanlar için de doğru bir ifadedir. O yüzden cevap ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Ee, sert sulardaki iyonlarla çökelek oluşturmadan temizleme özelliğini devam ettirme sabunlar için yanlış, deterjanlar için e, doğru bir ifade olacak. O yüzden e, cevabımız C seçeneği olmuş olacak. Kolay gelsin.